Kardeşim üçüncü de Azeri bir kardeşimiz olmuş. Azerilere buradan selamlar. Neredeyse sonuncu başlamışız yani. O çocuk da onuncu başlamış gerçi bak.
One minute, thirty-seven seconds later.
Bak o da sağımdan girmeye çalışacak. Ya birini zorlayarak geçmenin overtake olduğunu sanıyorlar ya böyle abi. Bak niye ittiriyorsun beni oğlum? Neden ittiriyorsun beni? Ya hayatını sikeceğim senin Oki, gel buraya. Hayatını sikeceğim senin. Hayatını siktim senin çocuk, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Merhabalar. Bugün insanları ırkına göre nasıl yargılamazsanız onu göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Bakın Azeri kardeşimiz dedim. Benimle beraber podyuma çıktı dedim. Diğer iki yarışta nasıl ebemi belledi. Bak etmediğim küfür kalmadı çocuğa. Yani tabii ki Azeriler kardeşimizdir ama bu çocuk benim kardeşim falan değil. Evet. Şunları düzeltebilir miyim? Düzelttim. Geç kalktık. Evet. Ne olur biri bana dokunmasın. Bak okeyim ben. Bak ne kadar yavaş gidiyorum bak. Ah. Okey. Biri daha öldü. Ve biri daha öldü. Abi bir şey söyleyeceğim. Ee, Singapur haritasında çok fazla dönüş olduğu için kanatları biraz daha şey yapıyorsunuz böyle ki dönüşleriniz daha iyi olsun. Oğlum ne oluyor? Niye frene basıyorsun? Ama ben setup yapmadığım için şu anda aşırı kötü her şey yani. Çok kötü her şey. O burada da bir sıkıntı var. Kolay gelsin abi. Orada sarı bayrağı görünce iyi ki yavaşlamışız. Gerçi o adam ghost olur, olmuş muydu bilmiyorum da. Ona çarpsaydık boku yemiştik gerçekten. sekiz saniye var aramda adamla. D R S açıldı. Güzel. D R S'i burada kullanacak. Ama iyi ki açmıştık arayı. Güzel. Ya ne uyarısı? Ne ne ne? Ne uyarısı? Neyin uyarısı kardeşim ya? Ne ablası kardeşim? <laughs> Ne ablası?
İyi, bu çocuk bizi siksen geçemez. O çocukta o yetenek yok. <laughs> Diyecektim. Aynayı izlediniz mi? Geri sar aynayı izle. Geri sar aynayı izle çabuk. İyi, bu çocuk bizi siksen geçemez. O çocukta o yetenek yok. <laughs> Diyecektim. Aynayı izle. Şuna bak, E R S falan duruyor. Unutmuşum komple kullanmayı. Oh. Şerefli ikincilik. Driver of the Day. SAHROT. Kaçıncılıktan geldik ya? Kaçıncı başlamıştık? Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Keşke birinci olsaydık da işte. Kardeşim üçüncü de Azeri bir kardeşimiz olmuş. Azerilere buradan selamlar. Azeri kardeşlerimize buradan selamlar. Ee, on ikinci başlamışız. on iki. Neredeyse sonuncu başlamışız yani. O çocuk da onuncu başlamış gerçi bak. E iyi. O böyle birazcık güneş olmaması nedense benim garibime gitti. Tabii hemen alışıyorsun ama. Ne yapıyorsun orospunun evladı, ne yapıyorsun? Bak gitti bir de kime çarptı. Ne senin adın lan? Ya sen ne yapıyorsun? Şimdi gerçekten birine gireceğim ya. İyi ki kanadım gitmemiş. Şurada bir frene basalım. Belli ki bir şey olacak orada. Bak o da sağımdan girmeye çalışacak. Ya birini zorlayarak geçmenin overtake olduğunu sanıyorlar ya böyle abi. Bak niye ittiriyorsun beni oğlum? Neden ittiriyorsun beni? Ya hayatını sikeceğim senin Oki, gel buraya. Hayatını sikeceğim senin. Hayatını siktim senin çocuk, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Abi insanı düzgün yarıştırmıyorlar ya. Allah Allah.
O yarış çizgisini kaybettiğin anda direkt yarım saniye kaybediyorsun ve yani saliselerle yapılan bir sporda da yarım saniye kaybedince. Bunun kanadı mı yok ya? Hayvan gibi understeer yaşıyor. Baskıya dayanamadı. Yellow flag mi? Biri daha çarptı galiba bir yere. İkinci olduk. Birinci çarpmış bu arada. Bu çocuk geliyor. Buna sağ tarafı bırakacağım. Solu ben alacağım. Evet, D R S'i açacak. Büyük ihtimal E R S'i de açacak. Hayvan gibi geliyor şu anda. Oh, biliyordum. O sağ taraftan öyle geçince onu, onun olacağını biliyordum. Ondan hızlıyım. Ah! Yani çok çok e, bloklayarak yarıştı. Öyle söyleyeyim. Yani sonuncu başlıyoruz yani. Son sıradan başlıyoruz. Evet, on ikinci başlıyoruz.
Kötü başladık. Ne yapıyorsun oğlum? O ki geçen el bize bizle kirli yarışan değil mi lan o? Benim kanadımı koparmaya çalışan, önüme kırmaya çalışan. Lan! Gel buraya. Tamam, öyle oturup bildiğin arabayı falan vurmayacağım. Ama geçiş yapmaya çalışırken hiç acı, çok acımasız olacağım. Normalde çok sportmenimdir. Geçiş yapmaya çalışırken yani evet. Tertemiz geçtik bu arada. <laughs> Ben geçerken bir şey olmasını istiyordum bu çocuğa ama olmadı abi. Temiz geçtik. Ya of! Geçeceğim yeri kapatıyorsun oğlum. Bu nasıl sportmenlik? Geri zekalı ya. Burnunu sokmaya çalıştığı yere bakar mısınız abi? Bir aptallık olabilir mi? Ee, teşekkürler video izlediğiniz için. üç tane yarış yaptık. Ve iki tane ikincilik, bir tane üçüncülük, üç yarışın üçü de podyum. Bu kadar. Teşekkür ediyorum izleyenlere. Şöyle tekrardan el sallayayım. Umarım kamera kaymamıştır, bir şey olmamıştır. Ee, kalın sağlıcakla. Teşekkür ediyorum. Sizi podyum görüntüsüyle baş başa bırakayım. Bu arada Driver of the Day tabii ki. Yani nereden nereye geldik?